Esselamu Aleyküm. KUR'AN-I KERİM'DE Allah'ın yaratma ismiyle ilgili geçen isimler. Allah ismi ismi azamdır. Allah Halik'tir, Rab'dır, Rahman'dır, Rahim'dir. Bütün isimleri ihtiva eder. 99 ismi, 1001 ismi. İmam-ı Gazali'nin dediği gibi 6000 küsür. Aldığı şeye göre isim ve sıfatları farklılık arz eder. Onun için KUR'AN-I KERİM'DE Allah'ın yaratma ismi ile ilgili farklı kelimeler zikredilmiştir. Mesela en belirgin olarak en çok bilmiş olduğumuz Halik ismi. Halk, mahluk, Halik, Hallak gibi isimler Cenab-ı Hakk'ın yoktan var etmesidir. Yoktan meydana getirmesidir. A'sından Z'sine kendi gayrında ne varsa her şeyi yaratmasıdır. Ne gibi? O gökleri ve yeri yarattı ayetinde olduğu gibi. Bir de bedi vardır ki bedi harika, üstün. Yine bu da aynı şekilde yoktan yaratma manasını ifade eder. Ki Allah yaratırken işin tabi Allah olduğunun en belirgin özelliği herhangi bir şablon olmadan, herhangi bir örnek olmadan. Değil mi? İnsan bir şey yaparken bir örneğine bakar. Ama Allah örneksiz olaraktan ve hiçbir şeye yardıma ihtiyacı olmadan Allah her şeyi böylece bedi semavati vel ard ayetinde göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısıdır diye ifade edilir. Bir de Fatır ifadesi vardır ki Fatır aslında bir şeyi yarmak manasına gelir. Mesela bir narı düşününüz, bir karpuzu, kavunu düşününüz. Onu yarma manasına, açmak, ortaya çıkartmak manasına gelmiş olur. Mesela Kur'an'da İnfitar suresi diye bir sure de vardır. Oradan ileri gelir. Allah'ın yaratma sürecini detaylandıran bir ifadedir. Bir süreç içerisinde. Ve genellikle bu da göklerin olsun ve yerin yaratılması ile ilgili olaraktan Kur'an'da geçer ve ayette mesela gökleri ve yeri yaratan Allah. Yani göklerin ve yerin fatiri semavati vel ard şeklinde ifade edilir yaratma ifadesi olarak. Bir de bera ifadesi. Yani yaratmak, şekil vermek anlamında kullanılır. Ayette de mesela yaratan, var eden, şekil veren odur. Şekil veren odur. Yine buna mümasil olarak da nesih diye ifadede geçer de burada bir şeyin yerini başka bir şeyle değiştirmek. Nasih ve mensuh kelimeleriyle de belki akla gelebilir ama doğrudan yaratma anlamında böyle çok bir şekilde geçmese de yaratılışta bir düzenin ve devamlılığın sağlanması anlamında da kullanılmış olur. Mesela Allah tesviye eder, yer ve göğü isteva, yer ve göğü tesviye etti gibi ifadede düzene koyma manasında, şekil verme anlamında da Allah'ın yaratıcılığı o şekilde de kullanılmış olur. Mesela bununla ilgili sonra onu düzenleyip biçimlendirdi. Yani belli bir tesviyeden geçirdi manasına. Bir de hemen hemen belki hepimizin bilebildiği İhya ismi. İhya, muhyi, hay, hayat verme manasına ki Burada canlandırmak, Allah'ın ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartması meselesi bunu ifade etmiş olur. Bu da kıyamet ve ahiret inancıyla da elbette ki bağlantılı ve alakalı olmaktadır. Ceale ifadesi ki bunu başlı başına cealna diye ele almıştım uzunca detaylı bir sohbette. Bu da yapmak, kılmak anlamına olmakla birlikte Allah'ın yaratıcılığını da ifade eder. Yani bir şeyin belirli bir hale getirilmesi, kılmak, etmek, yapmak manasına, düzenleme gibi manalara da gelmiş olur. Böylece farklı farklı durumlarda mesela bedi yoktan yaratma, yani farklı durumda cümlenin akışına göre mesela Cenab-ı Hak bu kelimeleri zikretmiş olur. Yani baktığımız zaman KUR'AN-I KERİM'DE hem Allah'ın yaratıcılığı bir de Allah için kullanılan bazı kelimeler vardır. Yani biz mesela evet Allah'ın isim ve sıfatları ki bunları yine başlı başına ele almaya çalışacağım. Allah'ın yüceliği olsun, benzersizliği, eşsizliği, gücü, kudreti, değil mi? Yoktan yaratması, inşası vesaire. Almış olduğu farklı durumlara göre böylece Allah o özelliğine göre farklı isimleri almış olur. Onun için KUR'AN-I KERİM'DE de Allah farklı kelimelerle kullanılır. Onun için girişte Allah ismi ismi azamdır. Bütün isimleri içerisinde ihtiva etmektedir. O zatına özgü ve özel bir isim olmuş oluyor. Allah'ın Rab ismi Esma-i Hüsna'dan olarak güzel isimleri kapsayan en kapsamlı isim olmuş olur. Kur'an'da en çok Allah ismi zikredilir. Rab ismi ise mürebbi, terbiye edici manasına Allah isminden sonra KUR'AN-I KERİM'DE en çok zikredilen kelimelerdendir. Yine Rahman ismi malumunuz. Besmele'de kullanıldığı gibi Bismillah, Er-Rahman, Er-Rahim. Cenab-ı Rahman aslında Rahim, Rahman, Rahm-ı Mader, Sıla-i Rahim aynı kökten. Bununla ilgili bir konferans da verdiydim. Bununla ilgili bir video da ayrıyeten çektim, yazı da yazdım. Yani birbirleriyle bağlantılı Rahman da aslında Rahim manasında. Ama daha ziyade dünyada Cenab-ı Hakk'ın insanlar rızka muhtaç olduğu için Rezzak manası içinde kullanılır. Rahman ismi daha ziyade dünyada, Rahim ismi daha ziyade ahirette kullanılmış olur. Ama kök olarak ikisi de aynı durumda. Allah maliktir, mülk sahibidir, egemenlik, malik, mülk, melik aynı kökten. Her gün okuduğumuz Fatiha'da Maliki Yevmiddin, bir kıraata göre Meliki Yevmiddin diye de mesela okunmuş olmakta. Allah'ın kıyamet günü tüm zamanların hakimi olduğunu ifade etmektedir. Bir de Kuddüs ismi ki bu başlı başına hakikaten bir konu. Bunu Bediüzzaman Hazretleri Lem'alar adlı kitabında böylece Hazreti Ali'nin kullanmış olduğu Ferdun Hayyun Kayyum Hakemun Adlun Kuddus, bu altı isim özellikle önemli arz eder. Her biri külli manası var. Kuddüs ismi de Cenab-ı Hakk'ın mukaddes olması. Bunun temizlik, maddi manevi temizlikle de ilgili olduğu, Allah'ın her türlü eksiklik, noksanlıklardan münezzeh ve mukaddes olduğunu, yüce ve noksansız olduğunu ifade etmiş olmaktadır.
Allah aynı zamanda selamdır. Yani İslamiyet'in kökü selm, selamet, silm aynı kökten gelir. Yani burada Cenab-ı Hakk'ın böylece huzurun kaynağı oldu, selametin kaynağı oldu. Her türlü tehlikeden emin kıldığı manasına gelir. Aziz de izzet manası. Allah hem muizdir hem müzildir. Hem aziz kılandır hem zelil kılandır. Allah izzet sahibidir. Güçlü ve kudretli üstünlük sahibidir. İzzet ve kibriya sahibidir. El azametü izari vel kibriya ridai hadisi kutsiyesinde buyurulduğu gibi azamet izarımdır, kibriya ridamdır. İzar alta giyilen, kibar üste giyilen. İzar ve rida üste giyilen. Burada yani diğer bir ifadeyle Cenab-ı Hak hem makro alemin hem mikro alemin. Mikro alemin, makro alemin. Cenab-ı Hak Aziz ismiyle mikro alem, Kibriya ismiyle makro alemi kuşatmıştır. Bütün isimleriyle yani bu şekilde kuşatmıştır. Allah cebbardır. Böylece iradesini dilediğini her türlü gerçekleştirendir. Fakat Cemal ismi gibi değil. Yani zorla yaptırabilen anlamına gelmiş oluyor. Yine güç, kuvvet ve irade sahibi olduğunu ifade etmiş oluyor. Evet, daha önce de işte Halik olsun, Bari olsun isimlerini söylemiştik. Ve Cenab-ı Hak müheymindir, koruyan anlamınadır, gözeten anlamı, her şeyi kontrolünde tutan anlamınadır. Alimdir, ilim sahibidir, hakimdir, hikmet sahibidir. Her biri dediğim gibi geniş manayı ihtiva ediyor. Latiftir, lütuf ve ihsan sahibidir. İnce iş gören anlamına gelmektedir. Rezzaktır, Rahman'la aynı manaya da gelir, rızık vericidir, bütün mahlukatın rızkını verendir. Mücib dualara, isteklere, taleplere, davetlere icabet edendir. Kullarının çağrısına, davetine icabet edendir. Saburdur. Hakikaten çok sabırlı. Bu kadar zulümler var. Hakikaten insan bazen şey yapıyor. Bazen şey yapıyor hakikaten. Dayanılmaz bir hal. Ama Allah imhal eder, ihmal etmez. Allah herkese bir süre verir ama haşa göz ardı etmez. Yine ayette onlar, o zulmedenler Cenab-ı Hakk'ın o yaptıklarından gafil olduğunu mu sanıyorlar? Asla değildir. Allah saburdur. Yine Allah ahattır. Yani ahadiyet ve vahidiyet başlı başına bir konu. Tek, biricik, eşi benzeri olmayan manasınadır. Samet'tir. İhlas suresinde de olduğu gibi bu ikisinde de hiçbir şeye muhtaç olmayan, yani Allah'ın en büyük isimlerinden birisidir. Allah ezeliyen ve ebediyen hiçbir şeye muhtaç olmadığı gibi insanın işte üstünlüğü orada ileri geliyor. İnsan da Allah'ın ebediyen muhtaç olmamasına karşı ebediyen Allah'a muhtaçtır, ihtiyaç sahibidir. İşte bu arz etmiş olduğum sizlere isimler, sıfatlar, Allah'ın zatı nasıl ezeli ebedi ise isim ve sıfatları da o şekilde ezeli ebedidir. Bu sizlere arz etmiş olduğum o 99 Esma-i Hüsna'dan, dediğim gibi 1001 isimden bu şekilde sadece belki gündelik hayatta kullanmış olduğumuz, söylemiş olduğumuz birkaç kelime olmuş oluyor.
Demin bu manada bir noktayı da size aslında ChatGPT ile ilgili, yapay zeka ile ilgili epey bir sohbet yaptıydım, video çektim. 34 tane kadar video çektim. Burada şunun için bunu söylüyorum. Mesela Google'da yapay zekada arattırdım. Allah'ın mesela Allah ismi Kur'an'da kaç kere geçiyor? Rab ismi kaç kere geçiyor? Diğer isimleri. Şimdi mesela diyelim ki Allah ismi onun için dedim en çok geçiyor. 2698 diyor mesela ChatGPT. Şimdi diğerine bakıyorsun, Mucemül Müfehres'e bakıyorsun, o da bende var. O bir eksiklikle 2697 diyor. Burada şu noktayı da izah ile bunu belirteyim. Mesela Rab ismi konusunda da 970 deniliyor. Şimdi farklı Mucemül Müfehres'e baktığınız zaman farklı, bunu şunun için söylüyorum. Mesela onları da şimdi Rabbi var, benim Rabbim var, Rab var, Rabbena var, Rabbehum, Rabbahuma, Rabbahum gibi böylece müştak olan kelimeler var. Birkaç farklı şekilde kullanılan kelimeler var. Onun için burada Allah'ın hangi ismi Kur'an'da kaç kere geçiyor meselesini aslında bunu araştırdım ama arz etmeyeceğim böylece. Çünkü ChatGPT'de bu belki farklı şeyler olabilir. Mesela burada dediğim gibi yani belki tam izah olmayabilir, şüphe kalabilir. Onun için onu tamamıyla detaylı bir şekilde anlatmamış olacağım. İşte onun için aslında bunda bazı isimlerin frekanslarını bazen Kur'an'da geçen ifade ediyor. Kaç kez geçtiği konusunda o bir detaylı başlı başına bir çalışma istiyor. Örneklerini verdim ben o şekilde. Onun için ChatGPT yapay zeka şey yaparken biraz daha dikkatli, o konuda hassas olmakta yarar olmuş olmaktadır. Ona da dikkat etmek gerekir. Yine mesela Allah'ın KUR'AN-I KERİM'DE geçen sıfatları olsun ve bunların anlamları ve yine burada da tabii kaç defa geçtiği şeklinde de yapay zekaya bir sorduğunuz zaman size bilgi verebiliyor. Dediğim gibi Allah'ın isim ve sıfatları, sıfat özellikle başlı başına ele alacağım. Çünkü önemli bir mesele. Çünkü Allah'a iman etmeyenlerin etmemesindeki en önemli faktör sıfatlarında hataya düşmeleridir. Sıfatlarını idrak edememe, kavrayamama, anlayamama ve düşünebilmeme durumundan kaynaklanmış olmaktadır. İşte o sıfatlar Cenab-ı Hakk'ın tecelli ettiği şeye göre tezahür etmiş oluyor. Mesela rızık veriyor, hemen biz ne yapıyoruz? Allah Rahmandır. Gerek Kur'an'da kendisini bildirmiş olması, gerekse de rızık verdiği varlıklarla karşılaştırmamız şekliyle o manayı ifade etmesi suretiyle bunu anlamış oluyoruz.
Tabii bu da kaç kere geçeceği konusunda aslında onları da buldum ama bu manada o Mucemül Müfehres'ten bakılırsa orada bende de var, orada da baktım aynı şekilde, oradan bakılırsa daha sağlıklı olmuş olur. Rahim ismi, Alim ismi, Hakim ismi, Aziz ismi. Demin bir kısmını söyledim. Kuddüs, Selam, Müheymin, Halik gibi, Bari gibi. Bu gibi isimleri KUR'AN-I Kerim'de isim ve sıfatları başlı başına birçok yerde de geçmiş olmaktadır. Bu manada bizzat dediğimiz gibi başlı başına Kur'an bir ilimdir. Yani bir kitap olmasına rağmen KUR'AN-I Kerim şimdiye kadar 350 bin tane tefsir yazılmış. 350 bin tane. Buyurunun KUR'AN-I Kerim'in o mükemmelliğini düşünün gerçekten. Harikalığını düşünün gerçekten. Yine KUR'AN-I Kerim'de baktığımız zaman şahıs olarak kimlerin ismi geçmektedir diye baktığımızda mesela bu da isimler, peygamberler, tarihi şahsiyetler, krallar, kadınlar, çeşitli toplumların önderleri kıssalar şeklinde de ibret ve ders alınması amacıyla geçer. Mesela peygamberler geçer. Adem, Nuh, İdris, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Eyüp, Zülkifil, Yunus, İlyas, Elyesa, Zekeriya, Yahya, İsa, Muhammed aleyhissalatü vesselam bunlar geçer. Her birinin ayrı ayrı özelliği var tabii. Mesela İsa'nın Hazreti Meryem'in oğlu olması, babası olarak yaratılması. Yahya'nın Hazreti İsa'nın müjdecisi olan peygamber olması. Yine Zekeriya, Yahya'nın babası, dua ve sabırla anılması. Yani o manada her birinin ayrı ayrı yakınlılığı vesairesi, uzantısı bu durumda söz konusu olmuş olmaktadır. Kur'an'da kadınlar da genellikle kıssalarda anlatılır. Mesela Hazreti Meryem veya Musa'nın annesi, ona ilham ettik diyor Cenab-ı Hak. O şekilde bunlar da kral ve hükümdarlardan da anlatılır ki özellikle mesela en çok anlatılan Firavun'dur, Nemrut'tur. Yine aynı şekilde ikinci cüzün sonunda فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ اِنَّ اللّٰهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ diye bir sayfa olarak geçen, öncesinde de biraz var. Talut olsun, Calut olsun. Bunların da KUR'AN-I Kerim'de adı geçmiş olur. Talut mesela İsrailoğullarının hükümdarı. Calut ise düşman, Talut'un düşmanı olan zalim bir komutan. Davut peygamberle de bağlantısı var. Uzun bir konu. Detayına girilirse çok uzun sürmüş olur. Yine Ashab-ı Kehf, bu malum 309 sene yatan mağara sahipleri. Diğer ayrıyeten önemli şahıslardan Asiye, Firavun'un eşi olarak zikredilir. Haman mesela, ya Haman ibni sarha. Herhalde bir mühendisliği var ki bana ya Haman bir gökdelen yap diyor. Zenginliğiyle mesela Karun, Lokman, Üzeyir, bu gibi şahsiyetler de KUR'AN-I Kerim'de zikredilmiş. Bunların da adları geçmiş olur. Bir kıssa hisse olaraktan, bir işte diyelim ki peygamberlere yapmış oldukları zulümler ifadesiyle, buradaki bize verilen mesajlar sabır olsun, gayret olsun, çaba olsun, adalet ve ahlak gibi bu şekilde onlar anlatılırken bize bazı mesajlar verilmektedir. Dediğim gibi hepsi geniş ve detaylı olaraktan ele alınabilir. Evet, saygı ve sevgilerimle.